Geldik gene bir araya. Yadigarım yok.
E, olsun o da akşama akşama buluşuruk ya dışarıda.
İnşallah.
Şimdi
Şimdi kaynanacığımla şeyi tartışıyorduk arkadaşlar. Hmm, Bu yemini almış. Önceden koymuş aşağı. Ben alamadım fazla. Şimdi onu anlatacak bize.
ama ben şimdi diyorum ki yavrum, bu kışın önü belli değil. Ne zaman yağacak, ne edecek, araba gelmesi biraz zor olur. Ben şimdi yemimi fazla fazla alayım, koyarım aşağı. Nasılsa ben bunu alacağım yani. Bunu az az alsan da parayı vereceksin. Çok alsan da parayı vereceksin. Ben bunu alayım da ben bunu fazla fazla töküp yutmuyorum. Azar azar.
Ya ben de aldım da yani bir aylık falan benim işte gider. Benimki fazla gitmez.
Ya
Çünkü dedim borç yapmayayım oraya, öyle düşündüm.
şimdi yavrum yollar açılır. O kadar şey etmez ama tabii herkesin şeysi. Ben yani ne olur ne olmaz diye ben fazla fazla alıyorum.
İşte ben de çok borçlanmak istemediğim için öyle aldım.
Ama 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 ya bilemem.
Ama belki de senin yaptığın daha doğrudur ama
Ama eğer seninki, seninki biterse ben veririm sana benimkilerden.
herkes kendi bütçesine göre. E öyle olacak. Eğer kar yağar da yollar kapanırsa ne yapacak?
He, benim tabii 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 tabii.
Mecbur ya Yadigar'dan ya senden.
Olmayan Yadigar'da var mı?
Yadigar'da az mı alayım?
<laughs>
Olsun bakarım. Gene belki vardır onda da.
He. Ya olabilir, olabilir. Ondan da
Hiç, hiçbir şey yapamazsak samanımız var, odumuz var.
e, tavuklar saman yemez ya be kızım.
E, tavuklara da verdik şey.
He.
Hmm, ne verdik?
E gidip benim de ineğim olduğu zaman var ya.
Mısır kırığı.
Benim ineğim olduğu zaman iki aylık yiyecek alır doldururdum yere ki iki aylık ki hayvanlarım şey kalmasın.
İşte
Şimdi şimdi şöyle Hacer bak, benim biraz da şeyim böyle bir şey bir yerden alıp götüremem. Siz şimdi Allah'a şükür ayağınız sağlam. Gider alır gelirsiniz.
arkamıza mı?
Elinize arkanıza neyse illa hep elli kilo almana gerek yok. on kiloya gider yoldan alır getirirsin buraya.
Sen de getiremezsen birini kiralarsın.
Ya o kiralan olmayır. Herkes şimdi bu devirde kimse
Para para. Para verdin mi getiriyle.
ama makasım kesmiyor. Biraz ağzı şey oldu. Para kesemiyorum ki kesemezsem.
<laughs> Kaynanacığım birine verdin mi parayı alıp sana getiriyor.
Şimdi yavrum parayı nereden bulayım da birine vereyim? Ama iyi bir makas alacağım yani kağıt kesip para millete vermek için.
E, aynen öyle yani.
Nereden parayı bulayım?
Ama ne edeceksin işte bir, bir türlü çaresini bulacaksın işte bir şekilde.
Ee, ya Allah'ıma şu. İşte ben de böyle buluyorum çaresini. Kar yağmadan alıp koyarım aşağı.
E,
İki üç aylık ha şimdi ben hayvanlarıma yiyeceğim. Ha şimdi iki çuval da kedi maması almışım. Hiç açılmamış.
ben, ben de yapardım da abi inşaat yaptırıyoruz diye işte pa- e, para biraz zor bulunuyor diye şey demedim.
Kedilerinkini de almışım. Allah verecek kolaylığını. Şimdi Hacer'cığım inşaat, inşaat yapan, diyelim ev yapana, evlenene, toprak alana Allah yardım.
Yığamadım çok.